Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte açma yapacağız. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz, üç yemek kaşığı şekerimiz, bir paket yaş mayamız, siz kuru maya da kullanabilirsiniz. iki yumurta kullandık. Akını içi, akını içine, sarısını üzerine süreceğiz. altı su bardağı un koyduk. Kullandığımız miktarı azaltır veya çoğaltırsak size söyleyeceğiz videomuzun içerisinde. üç su bardağı süt, bir, bir su bardağı ılık su ve de bir çay bardağı sıvı yağımız var. Hadi şimdi yapımına geçelim. Yaş mayamızı süt ve su koyduğumuz leğenimizin içerisinde iyice eritiyoruz. Bu şekilde eritiyoruz. İyice erittik arkadaşlar. Mayamız süt ve suyla iyice bütünleşti. Şimdi üç su bardağı şekerimizi ekledik. Şimdi içine yumurtamızın akını ekledik. Sıvı yağımızı ekledik şimdi. Tuzumuz. Ve şimdi iyice karıştırıyoruz. Unumuzu azar azar ekliyoruz içine. Ekledikçe de karıştırıyoruz içinde beraber. Unun hepsini kullandık biz. Arkadaşlar biz üç buçuk su bardağı un ekledik. Toplamda dokuz buçuk su bardağı un kullandık. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Sert olursa açmalarımız kabarmaz. Lütfen püf noktalarına dikkat edelim. Hamurumuzu toparlarken zorlanırsak elimize sıvı yağ dökerek toparlayabiliriz. Unla toparlarsak hamurumuz sert olur. Unu fazla kullanmamaya dikkat edelim. Verdiğimiz ölçüden fazla kullanmayın. Sert bir hamur olmasın. Aynı bizim hamurumuzun kıvamındaki gibi olsun. Arkadaşlar hamurumuzun, hamurumuzun mayalanması gerekiyor. Poşet yardımıyla kapattık. Hava almasın. Ortalama yirmi dakika oda sıcaklığında mayalansın. Hafif kabarması gerekiyor. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı on beş dakika. Burada üzerine sürmek için iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir, bir çay bardağı tereyağımız var. Çikolatamız var. Hamurumuz on beş dakika mayalandı. Böyle kabardı. Burada üzerine sürmek için iki çay bar, bir çay bardağı sıvı yağ, iki, iki yemek kaşığı tereyağımız var. Çikolatamız var ve de orada içine sürmek için çikolatamız ve de üzerine sürmek için yumurtamızın sarısı var. Arkadaşlar bu şekilde tümünü bezeliyoruz. Arkadaşlar biz bu şekilde bezeledik. Şimdi bu şekilde açıyoruz.
Şimdi küçük kaşık, küçük bir kaşık yardımıyla içine süreceğiniz harcı hamurumuzun içine ekliyoruz. Bu şekilde şey, içindeki harcı koyduktan sonra sarıyoruz. Sonrasında ikili şekilde bu şekilde yuvarlak hale getirip tepsimizin içine yerleştirdik. Arkadaşlar açabildiğiniz kadar açın. Ne kadar çok açarsanız o kadar tel tel olur. Bu şekilde iç harcını ekledikten sonra istediğiniz iç harcı ekleyebilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle. Şimdi iç harcını ekledikten sonra sarıyoruz. Ve bunu bu şekilde yaptıktan sonra halka haline getirip tepsimizin içine koyuyoruz. Arkadaşlar işte bu şekilde açmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu şekilde sarıyoruz. Diğerlerine yaptığımız gibi işlemi bunlara da uyguluyoruz. İşte aynı işleme devam ediyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde yapıp halka haline getirip tepsimize koyuyoruz.
Şu şekilde. Arkadaşlar bir tepsi hamurumuzu bitirdik. Şimdi elli derecelik fırında hamur tepsi mayası veriyoruz. Bu şekilde on dakika tepsi mayası veriyoruz. Arkadaşlar hamurlarımız kabardı. Hamur maya, tepsi mayasını almışlardı. Arkadaşlar açmalarımız kabardı. Şimdi havalarını indirmeden üzerine yumurtalarını sürüyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yumurtaları sürdük. Üzerine susamlarını da serptik. Siz isterseniz susam serpmeyip çörek otu kullanabilirsiniz. Ya da bunu kullanmamak size kalmış bir şey. Arkadaşlar iki yüz derecelik fırında alt üst nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz.